Oyun performansı RTX 3090 Ti'den %10 ila 20 arasında geride. RTX 3090'dan ise %5 ila 10 arasında önde. Kendinin bir üst konumda yer aldığı RTX 4080'den ise %20 ila 30 geride. Rakibi olarak lanse edilen AMD RX 7900 XT'den %5 ila 15 geride. Tabii ki bunların hepsi ham güçte. Eğer araya DLSS 3 teknolojisini koyarsanız bu ekran kartı rakibi olan AMD RX 7900 XT geçmekte kalmıyor, bunu yerin dibine sokuyor. Tabii ki de şunu da düşünmek gerekir, AMD'nin de yakında DLSS 3'e bir rakip çıkaracağını büyük olasılıkla AMD'nin çıkardığı rakiple beraber bu durum eşitlenir. Bunun net bir şekilde eş değeri olmadığını söylememiz gerekiyor. Buna darboğaz yapmayacak bir işlemci arıyorsanız AMD Ryzen 7 7600 tam buna göre bir işlemci 2K ve 4K için gözde görülür bir darboğaz yapmaz. 1080p için bu ekran kartını almayın bence. Bu ekran kartına yakışan çözünürlük 4K'dır. Tabii ki sizin istediğinize göre de 2K'da kullanabilirsiniz. Bu ekran kartı 8K'da bile 60 FPS alabileceğiniz oyunlar ve grafik ayarları var. Aslında çoğu oyunda 8K'da 60 FPS alabilirsiniz. Fiyatı ise 23.000 lira ile 28.000 lira arasında. Harcadığı güç 285 Watt, bu da bir önceki nesilden RTX 3070 Ti'den 5 Watt daha düşük olduğu anlamına geliyor. Bu ekran kartına RTX 4080 12 GB versiyonunun iptal edilmiş sürümü diyorlar ama bu durum bana inandırıcı gelmiyor. Gerçekten o ise birazcık olsa da kısılmış gibi duruyor. Eğer bu ekran kartı ile sistem toplayacaksanız en az 50.000 liraya ihtiyacınız var. Bu ekran kartı alarak hayallerinizi yaşayabilirsiniz, tabii ki evinize icra gelmezse.